Bu sefer e, problem çıkıyor. Çünkü biz birlikte hareket ediyoruz. Mesela biz onu etmiyor, doğru söylüyorsun.
Burada kimse birlikte hareket etmiyor. Hiç kimse birlikte hareket etmiyor yani. Kusura bakma.
Etmiyor.
Murat abi ediyor mu? Etmiyor. O bir tek seninle hareket ediyor.
E sen de benimle hareket ediyorsun.
Ben, ben yani hani size karşı çıksam ne olur, çıkma. Bana bir şey eğer mantıklı geliyorsa tabii ki de kabul eder de hareket ederim yani. Eğer mantıklı gelmiyorsa da bunu açık açık dile getiririm yani.
Söylüyorsun, tamam. Tamam söylüyorsun.
Ama mantıklı gelmediği halde bunu dile getirsem de bir anlamı olmadığını fark ettiğim için de siz ne derseniz ben onu yaparım yani. Orada da grup bilincini siz savunduğunuz için, yoksa ben, ben de yoksa kafama buyruk gitmesini çok iyi bilirim. Kafama göre hareket etmesini de bilirim.
E Kurretülayn zamanında zaten bunları yaptın.
Ne yaptım mesela söyle.
Kafana buyruk gitmelerini.
Bir kere sürekli geçmişi açıp bir kere bir kere hayır bağırmıyorum.
Bak bağıracaksın şimdi burada.
Bir kere sürekli geçmişi açıp açıp bu, bu şekilde örneklemen hiç hoş değil yani.
Tamam işte zaten geçmişte yaptığını söylüyoruz. Şimdi yapmıyor.
Ama işte sürekli bunları sürekli geçmişi böyle dosya dosya açıp öne koyuyorsun.
Ama şimdi sen söylüyorsun, diyorsun ki ne yaptım ettim falan filan, ne oldu diyorsun.
Ne yaptım ne ettim demiyorum.
Başıma buyruk hareket ederdim diyorsun.
Böyle böyle olsaydı ederdim diyorum ama etmiyorum diyorum. Bunun geçmişi açıp önüme dosya dosya koymanın ne anlamı var yani? Geçmiş geçmişte kaldı. Bana ne yani?
Yani başına buyruk hareket etmek hoş bir şey değil ki.
Şu an Türkan yok, Özlem yok.
Tamam da başına buyruk hareket etmek doğru bir şey değil ki. O o zaman desin ben onu yaparım.
Tamam ben de zaten burada.
Öteki desin ben onu yaparım. Öteki...
Tamam ben de burada zaten öyle bir şey olsaydı bireysel olurdum. Yani ama ben ben de sana diyorum ki böyle bir şey yapmıyorum. Burada tamamen benim cümlelerim, fikirlerim, düşüncelerim çok saçma gelse de, küçük görseniz de, kabul etmeseniz de öyle yani.
Lütfen bunu senin kafana kim sokuyor?
E, söylüyorsunuz öyle sürekli.
Kim sokuyor?
Ya söylüyorsun.
Birileri, onlar söylüyor bunu.
Of Semih, sürekli niye onların üstüne suç atıyorsun ya? Ben sana kendi aramızda, ben onlarla muhatap oluyor muyum? Onlar benim...
Kim, ben seni küçük mü görüyorum?
Ya hani diyorsunuz ya sürekli sohbet ederken işte şöyle de böyle de bilmem ne de falan da filan da.
Ne diyoruz ya?
Ya atıyorum eleme sistemiyle ilgili, ya atıyorum mesela eleme sistemiyle ilgili konuşuyorsunuz.
Aa, ama başladı yine.
Ben eleme sistemiyle ilgili yorum yaptığımda, düşüncelerimi dile getirdiğimde şey yapmıyor musunuz? Aşağıya çekmiyor musunuz? Murat abi gülüyor. Sen diyorsun ki bu yine kafasında bir şeyler kurmuş diyorsun. Bunu söylemene gerek yok ki.
Tamam demek.
Tamam Kurretülayn aklımızda bulunsun. Bunu demek çok mu zor yani?
Konuyla alakalı fikir, fikirlerimi sundum ortaya. Hep güldünüz.
Tamam.
Hep yani şey yaptınız, terslediniz.
E, e, tamam, ben, ben, tamam ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Ama ben bir şey demedim yine de.
Şimdi sen de söylediğin lafın ne kadar komik olduğunu anlayacaksın. Tamam mı? Dur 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 bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi bak yine küçümsüyorsun.
Küçümsün deyip söyleyeceğim, anlayacaksın.
Küçümsüyorsun sen.
Farkına varamıyorsun orada ne söylediğini. Anlayacaksın, sana söyleyeceğim.
Farkına var, varıp varmamak değil.
Sen diyorsun ki, diyorsun ki
Sen duyulmaması gereken bir şey varsa bile bunu bu, gümbür gümbür ilan ediyorsun yani.
sen şimdi senin yaptığın gibi mi?
Gümbür gümbür. Ben şu an ne yapıyorum? Bununla ne alakası var yani?
Şimdi e, sana söylüyorum. Sen, biz diyoruz ki, no, mesela diyelim bir isim veriyoruz. Bu ismi yazarsak gider diyoruz. Sen diyorsun ki bu gitmez çünkü yazmazlar. Biz de yazıyoruz değil mi? Sen diyorsun ki onlar onu yazmazlar, gitmez o yüzden. Biz yazamıyor muyuz?
Bir bildiğim var ki diyorum ya.
Biz yazamıyor muyuz? Biz, biz.
Yazabiliyorsun.
E tabii biz de onların yazmasına ihtiyacımız yok. Biz yazacağız zaten.
O zaman beni iyi dinle. İyi dinlemiyorsun demek ki beni ya da umursamıyorsun. Başı, konuştuğum cümlenin başını dinlemiyorsun, sonunu dinliyorsun. Saçma da olsa çok mu zor yani? Tamam Kurretülayn teşekkür ederim demek çok mu zor yani?
Tamam, teşekkür ederim. Ee, ben de e, ondan sonra diyorsun ki düşüncelerime önem vermiyorsun diyorsun. Hani
Düşüncelerime önem vermiyorsun demiyorum. Beni orada gülüyorsunuz kaka, kakara kikire. Küçümsüyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ve bunu beş kere yaptınız yani Murat abiyle birlikte. Beş kere. Çünkü siz Ütopya'nın en iyi bütün her şeyini biliyorsunuz ya siz ikiniz. Biz bir şey söylediğimiz zaman böyle oluyor yani.
Kurretülayn bak bu konuşmaların sana çok zarar veriyor biliyorsun değil mi?
Ama ben düşüncelerimi dile getiriyorum.
Ama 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 hala bu yapmaların düşüncelerini dile getirebilirsin.
Bunun neresi suç?
Şu yorumların. Siz şöylesiniz, siz böyle, bak bu yorumların sana zarar veriyor.
Siz böyle, ben o zaman niye konuşuyorum şu an burada? Konuşmayalım o zaman. Problemleri çözmek için oturmadık mı o zaman? Ama işte bu, bu psikolojiyi oluşturan sensin bende, anladın mı? Ben gayet iyiyim yani geldiğim günden beri.
E, Kurretülayn e,
Gayet de iyi olduğumu düşünüyorum. Ama sen sürekli bu şekilde empoze etmeye çalışıyorsun. Öyleymiş gibi hissettiriyorsun. Ben şu an öyle hissediyorum yani. üç saattir kendimi böyle hissediyorum. Hatta beş saattir yani.
ne oldu beş saattir?
Ben böyle hissediyor, hissediyorum.
beş saattir ne oldu? Bağırma diyorum bak. İşte
Bağırmıyorum. Ben böyle hissediyorum yani kendimi. Daha bunun ötesi var mı yani? Sen bana böyle hissettirdin. Ben de sana beni nasıl hissettirdiğini söylüyorum yani sana.
ne oldu beş saattir? beş saattir ne oldu? beş saattir ne oldu?
Her neyse yani en sonki o ta- tavrından ötürü böyle bir şey söylüyorum.
Hangi tavrı?
İşte yok iki haftadır iyiydin, sen yine başladın. Hastasın, şöylesin, böylesin.
Hı.
Niye, niye sen bir çifte laf atıyorsun ya?
Kafamda kurmaya başladım.
Niye bir çifte laf atıyorsun? Burada bir çift var. Locasında oturuyor. Kahvesini yudumluyor. Kekini yiyor. Sen niye yan masadan laf atıyorsun? Oturmuşsunuz oraya lık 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 lık. İçiyorsunuz sodaları. Enerji içeceklerini.
Aynen.
Ondan sonra yan masadaki çifte, locadaki çifte laf atıyorsunuz.
Nasıl bakıyor abi? Görüyorsun değil mi?
İki tane başıboş oturmuş sağa solu kesiyor.
Ördek. Ördek. Bak ördekler geliyor abi. Ama Semih yine NATO kafa NATO mermer. Bak baba ördekler geliyor abi. Ördek dedim diye geliyorlar abi.
Kurretülayn,
Yani kurban olayım Allah'ın yarat.
sen beni o, beni niye kimse burada bir psikolojiye sokmuyor? Bunu niye anlamak istemiyorsun? Sen diyorsun ki sen beni o
Çünkü sen benim için çok değerlisin. Söylediğin her cümle benim için çok önemli.
İşte ku, ku, bu, bu ne oluyor ondan sonra?
Çünkü kurdu, kurduğumdan değil, açık açık diyorsun ki iki haftadır çok iyiydin, şu an iyi değilsin.
Bak çifte laf atma. Locada burada efendi gibi oturan bir çift var.
NATO kafa NATO mermer.
Sen locadaki çifte laf atıyorsun oradan.
Anladın abi?
Sen bunu bir mekanda yapabiliyor musun ya?
Ördek. Bak ördeklere bak abi.
Oturmuş iki tane başıboş,
Ördekler tepki veriyor ya.
almış eline sodayı, ötekisi almış eline çayı.
Görüyor musun? Bak bakıyor abi. Aman gelin.
Mekana da para kazandırdıkları yok.
Allah atıyor, kaldırıyor.
Gelmişler bir şişe sodayla beş saattir oturuyorlar orada. Yan masaya laf atıyorlar. Siz kimsiniz ya? Şimdi ne dedin? Nasıl, niye bunu diyorsun sen? Laf atma arkadaşım. Mekan sahibi gelir birazdan.
Gel buraya otur.
Sen sıkılmışsın. İki tane erkek erkeğe oturmuşlar masaya. Yan masada locada efendi gibi oturan çifte laf atan iki tane başıboş. İki tane başıboş.
Ördek.
Bu da bu da mekana girememiş, kapının önünde cozur diyen tip. Mekana girememiş, bağırıyor oradan. Mekana girememiş,